Ömer, Feride'nin gitmesi kötü oldu.
Biliyorsun Elif onu çok seviyor.
Biliyorum. Peki tek neden Elif mi?
Belki de değil. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Sanki sevgiyi yeniden bulmak varmış.
Yeniden mi?
İçtenliğiyle, doğallığıyla, her şeyiyle Feride'nin varlığı bana huzur veriyor. Elif de Feride'yi çok seviyor. Farkında mısın? Feride geldikten sonra burası yeniden eve benzedi.
Evet.
Ama yanlış bir adım attım Filiz. Sanırım Feride'yi korkuttum. Annemin yaptıkları da eklenince... Ne yapacağım ben Filiz?
Neden onunla konuşmuyorsun?
İşe yarar mı sence?
Deli misin? Tabii ki işe yarar.
Tamam. Yarın ilk işim bu olacak.
Yarın mı? Yarın çok geç, hadi gidiyoruz.
Şimdi mi?
Evet, şimdi.
Evini çok beğendim Aslı'cığım. Yarın alışverişe çıkıp eksiklerini alalım mı birlikte?
Aa, ama yarın arabanın işlemleri var.
Araba mı aldın?
Evet. Hem de son model.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Yılmaz, iyi misin? Ne oldu?
Biraz yorgunum, kusura bakmayın.
Kendini çok yoruyorsun. Dinlenmeye ihtiyacın var. Bir yerlere gidip güzelce kafanı dinlesen nasıl olur?
Fırsat mı var Canan?
Sapanca'yı biliyor musun?
Biliyorum tabii.
Orada da bir otelimiz var.
Ee, daha ne? Otel de varmış. Neden Sapanca'ya gitmiyorsun? Yarın izinliyim. İstersen sana refakat edebilirim.
Fena fikir değil, bakarız.
Şahane. Yarın.
Belki.
Ee, makarnamı nasıl buldunuz?
Enteresan. İlk defa soğanlı makarna yiyorum.
Ellerine sağlık Aslı'cığım. Leziz ama bitirmezsem kırılmazsın değil mi?
Niye kırılayım ki? Sen beğendin mi Yılmaz?
Tabii tabii. Beğendim de biraz az mı pişmiş?
Yani hiçbiriniz beğenmediniz.
Yok canım, güzel olmuş işte.
Tabağını ver de biraz daha vereyim o zaman.
Ömer Bey.
Merhaba Feride.
Merhaba.
Ben annem adına özür dilemeye geldim.
Özre falan gerek yok.
Üzgünüm. Sana çok büyük kabalık etti.
Ama bu sizin suçunuz değil Ömer Bey. Bırakın herkes kendi hatasının sorumluluğunu taşısın.
Lütfen geri dön Feride. Madem herkes kendi hatasından sorumlu, o zaman annem yüzünden beni ve Elif'i cezalandıramazsın, değil mi? Peki tamam. İstersen biraz düşün. Ama ben senin en doğru kararı vereceğinden eminim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.